Merhaba çiçek severler. Bugün sizlerle patos sarmaşığının köklendirme videosu çekeceğiz. Evet, görüyorsunuz uzunluğunu. Gayet güzel bir formda. Bir ayırmayı başarayım önce. O kadar uzunlar, karışmışlar birbirine. Evet, önce uçta bakın hava köklendirme kökleri yapmışlar. Bu kökleri ayrı alacağız. Şöyle gösteriyorum size de. Bunlar köklenmişler toprağa değen yerlerde. Bunları ayırıyoruz. Her boğum bir kök aslında. Aynı mum çiçeğinde, hoyada olduğu gibi patos sarmaşığında da köklendirme çok kolay. Bakın kökler oluşmuş. Bu kökler oluşanları biz ayrı bir şekilde saksılayacağız. Ama kökleri e, daha olgunlaşmayan olanları da ekerek çoğaltacağız. Evet. Her yaprak altında köklenme için olan, bakın bu ip tarzı şeyler kök olacak <laughs> ileride. Hava kökü diyoruz biz onlara. Köklenmede onda e, şeyi var, etkisi var. Daha çabuk kökleniyor hava kökleri oluşmaya başlayanlarda. Bak burası çok taze ama o da hava kökü oluşturmaya başlamış. Kesiyoruz. Kamerayı az sanki çevirseymişim daha iyi olurmuş. Ama yine de görünüyor ya. Ben videoyu biraz hızlandırdım aslında. <laughs> Çok uzun bir videoydu. Ben hızlandırdım. Bakın. Uç kesimlerinde genelde şey oluyor. E, köklenme temas ettiği zaman toprağa çok çabuk oluyor.
Nemi çok seviyor bu arada patos. Nemli bölgeyi, susuzluğu sevmiyor. Hava akımını çok seviyor. Serin bir yer olduğu zaman daha güzel gelişebiliyorlar. Güneşi hiç sevmiyorlar. Patosun çeşit çeşit türleri var ya. Evet, şu an çeliklerimiz hazır. Ben torf kullanıyorum. Perlit akımı, perlit fazla olan torf kullanıyorum. E, havalar çok sıcak olduğu için perlitin su tutma oranı yüksek. Onun için perliti biraz daha fazla kullandım bu defa. Serin tutsun kökleri. Çünkü serin olması lazım ki bunlar da yanma olmaması için. Evet, ekerken e, hava kökü dediğim o kökleri özellikle toprağın içine eklemeye çalışıyorum. Çünkü onların büyümesi ve o yaprakla gövde arasından filiz atması gerekiyor sarmaşığımızın. Köklendirici kullanmadım. Bunlarda köklendiriciye pek bir ihtiyaç olmuyor. Siz suda da köklendirebilirsiniz aslında. <coughs> Devam ediyoruz. Keşke ekerken de bu kadar hızlı olabilsek. Hiç bu kadar hızlı <laughs> değiliz. Keserken hızlı olduğumu düşünüyorum ama. Evet, iki sarmaşıktan, iki saksı sarmaşıktan iki buçuk viyol fide ektik. Yani o, onun haricinde uç dallarımız vardı, köklenmiş hava dallarımız. Onları saksılara ekiyoruz. Az sonra göreceksiniz zaten. Onlar tek ekilmedi. Bunlar fide olarak ekiliyor. Bunlar daha sonra büyümesi için ayrı saksıya alınacaklar. Onlar direkt büyüme aşamasına geçecekleri için birkaç gün sonra Direkt saksıya alacağım onları. Birkaç günlük bir sürede de zaten e, kesip toprağa ektiğimiz için bir alışma sürecine girecekler. Ondan sonra direkt büyümeye geçecek onlar. Bunlar önce bir kök atmaları gerekiyor. Bunlar köksüz olanlar. Köklendikten sonra bunlar da saksıya girecekler. Evet. Viyollerimiz hazır. Patos fideleri. Şimdi dediğim gibi saksılara. Ben direkt askılı saksılar kullandım. Bunlara e, üçerli dörderli ektim. Evet, dört tane ektim, üç tane ektim, karışık ektim. Bunlar da aynı şekilde yine aynı ortamda olacak. Sera ortamında bırakıyoruz biz. Nemde daha güzel büyüyebiliyorlar. Bakın bunlar birkaç gün sonra kendine gelip uzamaya geçecekler direkt. Bir de kök e, şeyleri kolay olacak. Saksıyı doldurmaları kolay olacak. Köklerin çok oldukları için daha dolu dolu olacaklar. Kök gelişimleri hızlanmış olacak. Kök gelişimi hızlanan e, ve çabuk biten de çiçek de çabuk büyüme meydana geliyor. Hemen uzamaya başlıyorlar. Öncelik kök gelişimlerini tamamlıyorlar bitkileriniz. Onun için biz her zaman diyoruz, küçük saksı büyük çiçek demektir diye. Evet, az önce kökleri de gösterdim size zaten. Hmm. Siz de evinizde patoslarınızı, sarmaşıklarınızı bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Bakın bunda kök yok ama köklenme yeri gayet güzel formda. O şekilde ektik onu da.
Bu arada e, dipnot geçeyim. Işık alma e, yerine göre çiçekleri ya da yapraklarınız renk değiştirecektir. Bakın gölgede kalan taraflar daha sarı renklere sahipken güneş alan yerler daha koyu yeşil. Patos'un öyle bir özelliği var. Çok güzel renk değiştirebiliyor yaprakları. Bunlar alt tarafta kalmıştı. Masaların altında kalmıştı mesela. Bakın ne kadar güzel sarı sarı olmuşlar. Ben seviyorum sarı yapraklıları.